Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Sizler için Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ailesinden yepyeni paylaşımlarla, aşk dolu karelerle güzel bir video düzenledik. Videomuzu beğendiyseniz ve bu güzel mutlu çiftimizin yepyeni karelerinden oluşmuş paylaşımların sizler için devamlı olarak gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bildirim açıklayan butonlarını tıklamayı unutmayınız. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler.